Kim başlayacak?
Ben.
Ben.
Ben. Arda ne yapıyor? Bitirdim bile.
Aa, ne yapıyor?
<laughs> Dökeceğim mi bugün?
<laughs> Yapma, masayı değiyor. Masayı değiyorsun. Masayı değiyorsun. Yapma bak. Oynamam. Yapma. Yağmur abla 2025'te dök.
Sus.
Ah.
Ben gidiyorum. Ben gidiyorum. Ben gidiyorum. Nasıl yaptın? Nasıl dökmedi? Döktü. Döktü mü? Döktü mü? Döktü mü? Arda dur, dökme sakın. Yapma, yapma. Arda, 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 Arda Kerim, Arda Kerim, Arda Kerim, Arda Kerim, Arda Kerim. Anneciğim, ablacığım, Ela'yı ayarlarım. Vallahi Ela'yı ayarlarım. Şimdi ayarlarım, şimdi. Ah.
Bitirdim.